Süleyman abicim merhaba.
Merhaba.
Abi çilekte sıkıntın neydi abi senin?
Benim buraya soğuk vurmuştu. Hiç çiçek yoktu.
Çiçeği kapkaraydı değil mi çilek çiçekler?
Kapkara. Pro 88'i kullandım.
Damlamadan ne kadar attın?
Damlamadan yarım kilo verdim.
Yarım kilo 2,5 dekara.
Evet.
Yani ne oluyor? Dekara 200 gram, 250 gram vermiş oluyorsun.
Aynen.
Yapraktan da 100 litre 100 gram verdin.
Evet, doğrudur.
Şu an ilk mahsulünü aldın.
Aldım.
Gayet de güzel. 2,5 yerde.
Gayet çok 4 kasa aldım.
Kaç kasa aldın abi? 4 kasa aldın. Ne kaç kilo tekabül ediyor?
Kasa aşağı yukarı 10-11 kilo iş yapıyor.
Güzel, tamam. Bayağı ürün şu an yemyeşil gözüküyor zaten. Arazimiz harika.
Bir kere değil bin kere alırsın.
Öyle mi?
Evet.
Vallahi beğendin değil mi? Pro 88'i kullanacağız.
Evet, aynen doğru.
Bu direkt sana bahsettiğim bu hayvansal menşeli amino asitin etkisi.